Piş, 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 piş. Hey, şuna da bakın. Kedi çocuk nasıl da uyuyor. Kedi çocuk, kedi çocuk. Kedi çocuk, kedi çocuk. Kedi çocuk, kedi çocuk. Hey kedi çocuk, uyan. Piş, piş. Hey kedi çocuk. Ah arkadaşlar. Hey kertenkele çocuk, baykuş kız, ne yapıyorsunuz burada? Hey kedi çocuk, nereden buldun o yatağı? Ne güzel uyuyordun. Şuradan buldum kertenkele çocuk. Nereden? Şuradan baykuş kız, bakın tam buradan. Legolardan. Aa, çok güzelmiş. Evet kertenkele çocuk, çok güzelmiş. Baykuş kız, biz de yatak yapalım mı? Yapalım kertenkele çocuk. Hey kedi çocuk, nasıl yaptın? Bize de gösterir misin? Hemen çok kolay. Legoları alıyorsunuz ve yataklarınızı yapıyorsunuz. Tamam, hemen taşıyoruz ve yapıyoruz. Hey, oldu. Bakın çok güzel oldu. Yataklarımızı yaptık. Aa, bakar mısınız? Baykuş kızın yatağı kocaman olmuş. Evet kertenkele çocuk. Yatağımı çok büyük yaptım. Sizinkinden çok farklı. Kedi kız, bakmak ister misin yatağıma? Hayır baykuş kız, ben kendi yatağıma gidiyorum. Bak, hem içine bile girebiliyorum ben. Hop böyle. Hey kertenkele çocuk, hadi biz de kendi yatağımıza gidelim. Gidelim baykuş kız. Hey, ben de girebiliyorum yatağımın içine. Aa, ben de girebiliyorum. Evet. Şimdi uyku vakti. Hepimiz uyuyoruz. Evet, uyuyoruz şimdi. Ha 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 ha. Ne kadar da güzel uyuyorlar. Hey, bunlara bu yatağı kim yapmış acaba? Şuna da bak. Baykuş kızın yatağına bak. Aa, çok güzel. Vay canına. Ama ben bu yatakları yıkmalıyım, bozmalıyım. Bunu nasıl yapmalıyım acaba? Önce bunları uyandırmalıyım. Yok yok, uyandırmayayım. Aykız'ı çağırayım. Bence aykız yıksın. Yok yok, aykız yıkamaz şimdi bunların yataklarını. Hmm, ne yapsam acaba? Bence aykız oyalasın, ben yatakları yıkarım.
Aykız, ay kız, ay kız, ay kız, ay kız. Efendim Romeo, neden bağırıyorsun? Bakar mısın şunların yataklarına? Ne kadar da güzel yapmışlar. Bakayım. Aa, çok güzel olmuş. Aa, baykuş kızınkine bak. Harika. Kocaman. Tepesinde kulesi var. Aa, gel buraya aykız. Planım var. Efendim Romeo, bence yatakları yıkmalıyız. Hayır, ben yıkmak istemiyorum. Bence biz de yatak yapalım ve uyuyalım Romeo. Baksana çok güzel uyuyorlar. Olmaz aykız. Bence yıkmalıyız. Biz kötüyüz. Hayır Romeo, ben senin gibi kötü değilim. Tamam aykız, o zaman sen oyala, ben yıkarım yatakları. Hayır Romeo, sen de yıkmamalısın. Birlikte yatak yapabiliriz. Bak, buradan yapmışlar bence yatakları. Of, şu pis legolar. Hadi biz de yapalım Romeo. Ben yapamam aykız. Sen kendin yapmak istiyorsan yap. Of Romeo. Aa, bakın kim gelmiş. Hey kedi çocuk, o yatağı nasıl yaptın? Yaptık Romeo. Hayırdır, neden soruyorsun? Aa, bakın aykız ve Romeo gelmiş. Hey baykuş kız, uyan. Aykız ve Romeo gelmiş bak. Aa, evet. Ne yapıyorsunuz burada? Sizi seyrediyoruz. Çok güzel uyuyorsunuz. Sen de yatmak ister misin aykız? Evet, ben de yatmak isterim. Benim yatağıma yatabilirsin aykız. Teşekkürler baykuş kız. Hadi gel gidelim. Hadi. Hey, burası çok güzel. Romeo, gelmek ister misin? Gel buraya aykız. Sana buraya gel dedim. Hey Romeo, gel, bence burası çok güzel. Buradan gitmelisin Romeo. Sen kötüsün. Sen karışma kertenkele çocuk. Sen karışma. Arkadaşıma bağıramazsın Romeo. Sen karışma kedi çocuk. Siz yatağınıza gidin. Hey, hadi kedi çocuk, biz de yatağımıza gidelim. Romeo tek başına kalsın. Hadi kedi çocuk, gidelim biz yatağımıza. Hey, baykuş kız, sen de gel. Geliyorum aykız. Bence biz buraya sığabiliriz. Aa evet, sığdık. Çok güzel olmuş. Evet. Bakın Romeo geliyor. Bence kötü bir şey yapacak. Ha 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 ha. Yatağını yıkacağım kertenkele çocuk. Hayır Romeo, yıkamazsın. Evet, yıkacağım. Hayır, izin vermiyorum buna. Peki siz uyuyun o zaman. Hemen gitmeliyim ve plan yapmalıyım. Hey, gitti Romeo çocuk. Hadi uyuyalım artık. Bence de. Hadi yat kertenkele çocuk. Herkes uyusun.
Evet, herkes uyusun. Ha ha ha, gene uyudular. Evet, bence hemen yataklarını yıkmalıyım. Ama gene üstünde uyuyorlar. Uyurlarken nasıl yıkabilirim ki? Of, aykızı uyandırmalıyım. Hemen yanına gitmeliyim. Aykız, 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 aykız. Efendim Romeo, uyan dedim sana. Gel çabuk, planım var. Of Romeo, gene ne oldu? Gel çabuk. Efendim, çabuk. Hemen bunları sürüyerek bir yere taşıyalım ve yataklarını yıkayalım. Olmaz Romeo, ben senin gibi kötü değilim. Hey çocuklar, uyanın. Romeo'nun bir planı var gene. Hey, ne yapıyorsun Romeo burada? Ve ne istiyorsun yataklarımızdan? Sen de çok güzel yatak yapabilirsin. Hey çocuklar, herkes yatağına koşsun. Romeo yatakları yıkacak. Ha ha ha, yıkacağım şimdi. Of, çok sağlam yapmışlar. Hey, yıkılmıyor. Aykız, yardım et bana. Edemem Romeo, sen çok kötüsün. Neden yatakları yıkmaya çalışıyorsun? Bence yeni yatak yapabiliriz. O zaman ben de hemen kertenkele çocuğun yatağına yattım. Hey, yatağıma öyle zıplama Romeo, kıracaksın. Ha ha ha, burası benim, burası benim. Hey Romeo, çekil oradan. Çocuklar, yataklarımıza bakın. Romeo yataklarımızda zıplıyor. Ha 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 ha. Hey Romeo, çekil oradan, yatağımı düşüreceksin. Hayır baykuş kız, çekilmiyorum. Ha ha ha. Sıra kedi çocuğun yatağında. Ha ha ha. Hey Romeo, yatağımdan kalkar mısın? Kalkmıyorum kedi çocuk, kalkmıyorum. Ha ha ha. Hadi baykuş kız, sen de aynısını yapabilirsin. Yataklarda zıplayabilirsin. Hayır Romeo, yataklarda zıplanmaz. Sen çok kötü birisin. Ha ha ha. Çok gıcıksın baykuş kız. Hiç ayak uydurmuyorsun bana. Sen kötüsün çünkü Romeo. Hey çocuklar, yataklarımıza gidelim hadi. Çabuk olun. Herkes yatağına yatsın Romeo tekrar zıplamadan. Hey hadi aykız, sen de gelebilirsin istersen. Hayır çocuklar, siz yatın ve ben Romeo'yu götürüyorum buradan. Siz rahatça uyuyabilirsiniz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın.